ŞOK Karadeniz ekibinde ilk sezonunda 21 maçta 15 kez ağları sarsan Nijeryalı santrfor, bu kez bonservisiyle geldiği bordo mavili takımda ilk 7 haftada 5 gol atarak toplamda 28 lig mücadelesinde 20 gole ulaştı. Onuachu, Trabzonspor'da maç başına 0,71 gol ortalamasıyla takımına katkı verdi. İlk sezonunda Sörloth'u geride bırakmıştı. Bordo mavili futbolcu, ilk sezonunda son yıllardaki başarılı golcüleri de geride bırakmıştı. Karadeniz ekibi, Nijeryalı oyuncunun gol attığı maçlarda Beşiktaş'ı 3-0, Siltaş Yapı Pendikspor, TÜMOSAN Konyaspor, 2 gol ve Reeder Samsunspor'u 2-1, Fenerbahçe'yi 3-2, İstanbulspor'u 3-0, Hükmen, Gaziantep FK'yi, 3 gol, 4-2, İstanbulspor'u, 2 gol, 3-0, RAMS Başakşehir'i 1-0 yenerken, Atakaş Hatayspor'a 3-2 mağlup olmuştu. Bordo Mavili ekip, Onuachu'nun fileleri havalandırdığı Net Global Sivasspor mücadelesini ise 3-3 beraberlikle tamamlamıştı. Bugüne dek ise Trabzonspor, Onuachu'nun gol attığı 15 maçta 11 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet alarak 36 puan elde etti.